Gece yarısı. Telefonunun ekranı karanlık odanı soğuk, mavi bir ışıkla deliyor. Bir bildirim. Sadece bir isim. Kalbin bir anlığına duraksıyor. Sonra tanıdık bir sıkışmayla yeniden atmaya başlıyor. Merak değil bu. Bu bir alarm. Parmakların titreyerek uygulamayı açıyor. Ve işte orada, onun son paylaşımı. Masum görünen bir fotoğraf, bir fincan kahve, yanında buğulu bir cam, dışarıda yağmur. Altında tek bir kelime, huzur. Masum. Değil mi? Herkes için öyle ama senin için değil. Bu fotoğraf zihnine gönderilmiş şifreli bir mesaj. O kahve fincanı, senin ona hediye ettiğin fincan, o kafe, ilk buluştuğunuz yer, yağmur, ayrıldığınız gün, yağan yağmur. Kendine soruyorsun. Ben mi abartıyorum? Aklımı mı kaçırıyorum? Zihnin şüphe ve anksiyete sisine bürünüyor. İşte narsistik manipülasyonun en sinsi hali budur. İnkar edilebilirliğin ardına gizlenmiş bir psikolojik saldırı. O, ben sadece bir kahve fotoğrafı paylaştım diyebilir ve dünya ona inanır. Ama sen ve o gerçeği bilirsiniz. Bu bir tesadüf değil. Bu, narsistik bir oyunun dijital piyonu. Bu tekniğin adı köpek düdüğü, dog whistling. Sadece hedefin duyabileceği, başkaları için anlamsız olan bir frekansta gönderilen bir mesaj. Acı ve anıları tetiklemek için tasarlanmış bir silah. Ama bu, cephaneliğindeki tek silah değildir. Bir de üçgenleştirme, triangulation vardır. Belki de yeni biriyle bir fotoğraf paylaşır. Yüzü görünmez, sadece bir kol, bir el. Ama o el, senin hep oturduğun bankta, onun omzundadır. Amaç, seni kıskançlık ve değersizlik girdabına sokmaktır. Seni görünmez bir rakiple savaştırmaktır. Kazananı olmayan bir savaş. Sonra en acımasız olanı gelir, kurban rolü, victim playing. Anlaşılmadığını, yalnız olduğunu ima eden belirsiz, hüzünlü paylaşımlar. Bazen en çok çabalayanlar en çok yorulur gibi. Bu paylaşımlar sana değildir, herkesedir. Amacı bir sempati ordusu toplamak ve seni hikayenin görünmez canavarı yapmaktır. Sen ona ulaşıp iyi misin diye sorduğun an tuzağa düşmüşsündür. Onun narsistik ihtiyacını beslemiş, oyununa dahil olmuşsundur. Şimdi bir örnekle bu dijital labirenti aydınlatalım. Adına Elara diyelim ve manipülatörün adı Orion olsun. Elara, Orion'dan ayrılmıştır. Acı verici ama gerekli bir adımdır. Kendi zihin sağlığı için birkaç hafta sessizlik olur. Elara nefes almaya başlar. Renkler hayatına geri dönüyor gibi. Ve sonra Orion'un paylaşımını görür. Birlikte gittikleri bir dağ evinin fotoğrafı. Şöminede yanan ateş. Altındaki yazı, bazı ateşler asla sönmez. Herkes için romantik bir söz. Elara için bir kanca. Bu bir hoovering, elektrik süpürgesi gibi içine çekme denemesidir. Seni geçmişin sıcak, sahte anılarına çekerek geri kazanma taktiği. Elara'nın zihni karışır. Belki de pişman oldu, belki de değişti diye düşünür. Şüphe tohumu ekilmiştir. Bir hafta sonra Orion yeni bir hamle yapar. Bir konser bileti fotoğrafı, Elara'nın en sevdiği ama hiç gidemedikleri grubun konseri. Yanında bir not. Hayat, kaçırılan fırsatlar için çok kısa. Bu hem bir davet hem de bir suçlamadır. Eğer gitmezse fırsatı kaçıran o olacaktır. Giderse Orion'un oyununa geri dönecektir. Bir zeka matı işte gerçek. O masum sosyal medya paylaşımları rastgele değildir. Onlar dikkatle hesaplanmış stratejik hamlelerdir. Her beğeni, her yorum, her özelden gönderilen mesaj, onun narsistik egosunu besleyen birer damla yakıttır. Senin kafa karışıklığın onun zaferidir. Senin acın onun gücüdür. Senin şüphen onun kontrolüdür. Peki bu dijital kukla oyunundan nasıl kurtulursun? Cevap sandığından daha basit ve daha zordur. Tanı. Gör. Adını koy. Gördüğün şeyin bir kahve fincanı değil, bir köpek düdüğü olduğunu anla. Onun yeni arkadaşının bir tehdit değil, bir üçgenleştirme piyonu olduğunu fark et. Onun hüznünün bir yardım çığlığı değil, bir kurban rolü perdesi olduğunu bil. Bilgi zırhındır. Farkındalık kılıcındır. Ve en güçlü hamlen tepkisizliktir. Tepki vermediğinde ona yakıt vermeyi kesersin. Oyun, oyuncu kalmadığında biter. Engelle. Sil. Takibi bırak. Bu bir yenilgi değil. Bu savaş alanını terk etme beyanıdır. Çünkü bu savaş en başından beri hileliydi. O masum paylaşımların gücü senin onlara yüklediğin anlamda yatar. O anlamı geri aldığında geriye sadece piksellerden oluşan boş bir gürültü kalır. Ekranı kapat, perdeyi çek. Gerçek hayat o parlayan dikdörtgenin dışında seni bekliyor. Kendi hikayeni yazma zamanı.